Sağdaki benim dediğimi aç ilk.
Tamam tamam dur. Heh. Heh tamam şu. Hadi bakalım. Evet, mucize arıyoruz. <laughs>
Mavi. Çok mor yeşil.
Güzel güzel güzel. İyi başladık. <laughs>
Tabii. Hı hı.
Mavi. <laughs> Maviler ne kadar ediyor?
on ya da yirmi.
Kuruş değil mi? Evet, yirmi üç kuruş.
Yani.
Sıra hangisi?
Tam yirmiden fazla iyi.
Orta.
Ortadaki. Sağ.
Bu mu bu mu?
Sağ. Bu.
Abi mucize arıyor. Neyse bir daha mucize arıyoruz demeyeceğim.
Ne?
Oh!
Walkout.
Oh!
Oha!
Ne?
Oh!
Kırmızı bak.
Oğlum ortadaki bana bak.
<laughs>
Adamdaki bana bak.
Ne kadar?
Dur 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 dur. Aa!
<laughs> Oğlum.
Abi ben de iki yüz bekliyordum ya.
Olsun yine kârdasın oğlum.
Karnını çıkardın ama sok bahtına.
Daha ne istiyorsun?
Bak kar nedir, nasıl geçilir bak.
elli altı.
Görüyorsun abi.
Oğlum on altı T L valla.
E şey değil mi? Yanlışlıkla e, şey Basic Glow yapıştırıyor.
Benim dediğim abi, harcadığın ilk katını almazsan bu kar
Biz onu, onu satacağım ben. <laughs>
Ee, en sağdakinin bir solundaki.
değildir.
Bu.
Aynen.
Oğlum gelen kırmızıya bak ya.
<laughs> Bu arada osuruk kırmızı geldi. Şunların çoğu iki yüz lira falan. Ama kar ettik abi. Benim hiçbir sıkıntım yok.
Oğlum kar dediğin harcadığın paranın ilk katını geri kazanmak.
Walkout.
Yok, olmadı.
Wops.
Ben şu an hepsinden bok çıksa da tamam.
Sen şimdi şeyi açsana şu en soldakini. Bakma fiyatına oğlum, sonra bakarsın hepsini, niye uğraşıyorsun?
Bu yirmi kuruş da. <laughs> Bu ne?
Ben dedim bu bunu alma diye.
O yirmi kuruş bile yok yani.
Sen şey en soldaki.
Abi bundan büyük hissediyorum bu arada.
Oo, burada çok şey var.
Bu arada şunlar çok güzel lan. Bak pembeler daha güzel bu arada altınlardan, bir şey değil mi sana?
Pembe çıkarsa bence yapıştır. Onlar böyle ışıklı mışıklı şey oluyor.
Zaten altının olayı altın olması, başka bir olay yok ki.
Yok abi ben yapıştırmam hiçbirini.
Bak çıktı pembe.
Ah.
<laughs> Öyle pembe. Brookie pembesi.
Büyük ihtimalle hepsi mavi çıkacak bu arada sonuçu da. Hangisini açayım?
Orta.
Orta.
Bak geliyor abi, pembe geliyor.
Aa, hayır, orada bir tane pembe geçti bir
Pembe geliyor.
Heh.
kere.
Son iki abi.
Zorte.
Sağ.
Mükemmelmiş hani.
Bence sol.
Sol sol. Bence de sol.
Hep benim dediğimizi açıyoruz değil mi?
Ah be.
O mor gelse bu arada onun bir yirmi lirası vardı.
Bak ben sağ dedim birader. Ben sağ dedim.
Oğlum seninkini de şimdi açıyoruz. Allah Allah.
<laughs>
Çıkmayacak bir şey.
Ya hadi. Ya.
Oo, yakın geçti var ya. Yakın geçtiğin fiyatına baksana ne kadarmış.
O yakın geçen neydi ki?
En soldaki.
Allah biliyor.
Ya bu da.
Ya da ne yap biliyor musun? Be, bir üç yıl bekle, üç yıl sonra bunların fiyatı deli gibi artacak.
<laughs> Tabii.
He he tabii.
Öyle oğlum.
üç yılda, üç yılda iki yüz lira oluyor.
Bir iki bin on dörtteki ya sen bir iki bin on dörtteki stickerlara baksana
Oley.
Ya iki yüz liraya biz üç yıl sonra ne alabileceğiz sence?
fiyatlarına.
Oğlum ben hesap makinesi falan yapacaktım da şu çıkınca tamamen <laughs> aklımdan uçtu.
Gerek kalmadı oğlum zaten.
Yine de oğlum zaten hepsi
Harcadığımız gerek kalmadı.
Sen diğerlerini yapıştır, onu sat, git tekrar kapsül al bence.
kuruş bunların. Bu arada bir daha bir daha almam.
Altın renkliye baksana bir ne kadarmış.
Ben karımı yaptım.
Hayır altın renkliye bak bir.
Ne ne yapayım ne?
Altın renkli olana bir bak. Tamam o saat başı ne kadar satmışıyorum bugün?
Hayır.
otuz
otuz beş.
yirmi dört saatte otuz beş.
beş tane. Oo, onu satmasını çok beklersin sen, ben söyleyeyim onu.
E, oğlum bu da altı bin dokuz yüz altı bin iki yüz doksan bir
Ya Bora sen onu e, elli dörtten koy, direkt alınır.
dokuz kuruşa ne yapacaksın?
T L.
Bir de on bir T L'den daha var hala.
Harbi lan.
Sen bunu bak bunu sat, diğerlerini yapıştır.
<laughs>
Zaten diğerleri para etmiyor.
Yanlış yere tıkladık. Oğlum elim ayağım dolaştı. Ha. Biz onu hangisinden çıkarttık abi? Şunu. Lan oğlum.
Ee, şeye geldi üstüne tekrar.
Vitality God Antwerp iki bin yirmi.
Ben bunu nereden göreceğim? Antwerp iki bin yirmi iki.
Tam işte Vitality. Yok zaten Vitality o değil mi?
Dur. Vitality Gold Antwerp iki bin yirmi iki hangisinden çıkıyor bu? Bence bundan da.
Ondan. Ondan ondan.
Vitality, Vitality.
Aynen burada.
Burada mı? Aynen burada.
Evet burada.
E bundan alayım mı full?
Al al.
Sen full dediği maksimum iki tane.
üç tane mi alayım? Ah be. <laughs> Full. <laughs> Oley.
Full ne reis?
Bak. İyi izle, yüz liralık bir şey çıkacak şimdi.
Anladım.
Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
Sağ.
Ulan sarışınca benim de açasım geldi.
Sağ mı diyorsun? Bu sefer ilk sağ olsun.
Ben de.
Hadi bakalım. Abi bu sefer acaba bu mesela ne kadar?
Bak. P C L değil. Şey çıkacak. Bir kapa bak.
Oğlum bunlar bunlar kötüymüş lan.
Bunu kapa, bunu kapa. La burayı kapasana. Bak. Astralis çıkacak. Astralis ama hangisi bilemem.
Şunlarda da dördünden biri çıkacak diyorsun.
Mor Astralis izle. Mor Astralis.
Aynen. Astralis'ten biri çıkacak.
İzle, mor geldi.
Oha mor! <laughs>
Mor geldi ama Astralis gelmedi tüh be.
Bu ne kadar? Bu on, on lira falandır maksimum.
yirmi, on yedi yirmi ben onu altmışa bile satmıştım.
O kadarı yok lan bunun.
İlk. <laughs>
Ay karşım on T L.
Ama güzel, bunu yapıştırırsın bu arada. Cidden güzel gözüküyor.
Yapıştırmalık ki harbiden. Glider Antwerp. iki yirmi iki.
Abi kırmızı çıkardı ya.
Bak biliyorum abi, Imperial Esports gelecek ya da G iki Esports.
Hayır.
Bence bu sefer kesin Astralis geldi.
M B R mavi geliyor izle. M I I O balına sokayım adam.
<laughs> Abi! <laughs>
Bak bakayım ne kadar.
Bu arada bak dedim, Imperial Esports dedim.
Abi bu on lira falan vardır artık.
Yok onun elli lirası mı ne var?
Nasıl ya?
Abartma lan sen de, sarı olan elli lira.
Var bu arada.
Oha!
Abartma lan sen de.
<laughs>
Adam üç katını çıkardı paranın. Daha da dört katı lan.
Abi en şanslı sticker opening diyebilir miyiz buna?
Değilim hocam. Benimkini geçemez. Ben iki yüz çıkardım. <laughs>
Ya götüm ye global elit adam. Şu o zaman şu kuruşlukları yapıştıracağım.
Ne alaka?
Aynen.
Şu elli altı ile elli altı ile şeyde satacağım.
Bunları da satma.
Şu moru da satarım. Ya da bunu güzel.
Bunu satma ya. Bu
Bak bunu ne yaparım
Hocam,
güzel bunu.
biliyor musun? Şunlardan satıp aldığım skinle buna bunu yapıştırırım.
hocam ben de açacağım, Allah belanı versin.
Aç abi. Sen, sen de bir kırık çak hocam. Neyse videoyu bitiriyorum hocam.
Öyle yapacağım.
Bedir'e atacağım.
yüz dört lira.
Ağlasın Bedir.